Merhaba arkadaşlar. Tarih yirmi dört Mart. E, saat şu an altı. Sıcaklık dört nokta dört. Az önce Çanakkale'de yoğun bir kar yağışı vardı. E, iki gün önce söylediğim gibi de hava değişikliği olacağı için salmadaki yavrularımı içeri aldım. Evin içine. Şimdi onları da gösteririm birazdan. Hemen hızlı bir geçiş yapalım. Bir numara yavrularımı uçurmuştu. E, ikinci yuvayı ördü. Daha yumurta gelmedi. İki numara yine aynı şekilde yavrularını uçurdu. Pardon, uçurmadı. Pardon. Bu iki yumurtasını başka kuşa kaydırmıştım. Tekrar yuva örmeye başladı. üç numara yine aynı şekilde yuva örmeye başladı. İkinci ağza. üç numaranın şurada tüylenmeye başlayan yavruları var, iki tane. beş numara yine tekrardan yuva örmeye başladı. Daha yuvayı örüp örüp bozuyor. Ee, altı numarada kuluçkada yatan kuşumuz var. otuz bir Mart'ta çıkacak. yedi numara ikinci ağız için yuva örmeye başladı. sekiz numara yirmi altı Mart'ta çıkacak yavrularımız. O da yine yumurtada yatıyor. dokuz numarada dört adet yavrumuz var. Az önce üç tanesine bilezik taktım. Birinin daha boyutu küçük olduğu için takmadım. <clears throat> Onu artık yarın takacağım. Bu şekilde onların da sağlık durumu gayet iyi. on numaranın yavruları salmaya aktarıldı. Tekrar yuva örmeye başladı. on bir numarada tüylenmeye başlayan yavrularımız var. beş adet. on iki numara yine yumurtaları başka kuşa, kuşa kaydırılmıştı. Yine tekrar yuvayı ördü. on üç numara artık yavaş yavaş ip taşımaya başlamış. on dört numara yuvayı örmüştü, tekrar bozmuş. on beş numarada şu an fazla bir şey yok. on altı numara yine yumurtada yatıyor. Ee, onun işte on iki numaradan kaydırmıştı yumurtalarını. Onlar da yirmi altı Mart'ta çıkacak. on yedi numarada yine yavrularımız var. Annenin yan tarafından görünüyor. Ellemeyelim, hava soğuk. Çok da fazla rahatsız etmek istemiyorum. Durum bu şekilde arkadaşlar. Üretim aynı şekilde devam ediyor. Bakalım yirmi altı Mart'ta bu soğuyan yumurtalar çıkacak mı? İçeride birazdan şeyi göstereceğim. E, yavruları göstereceğim. Orada anlatmaya devam ederim. Yavrularımızı buraya içeri aldım arkadaşlar, kafese. E, bunlar şimdi yavru tüyünde olduğu için ani ısı değişimlerinden etkilenebilir diye. Şu an için işte birkaç gün evde misafir edip daha sonra tekrar dışarı kendi yerlerine Alacağız. Bir de bunlarda şey var. Ee, hani şimdi diğer tüylenmiş yavrular dışarıda, bunlar içeride diyebilirsiniz. Bunların bulunduğu salma büyük olduğu için orada biraz da e, rüzgar ve soğuğu yeme ihtimalleri var. Ondan dolayı tedbir amaçlı aldım. Sonuçta diğer yavruların üstüne gece anneleri yatıyor. Onlarda problem olmuyor da bu akşam yine eksi ikileri, eksi üçleri gösteriyor hava durumu. Benimki birazcık tedbir amaçlı. Ondan dolayı. Ee, benim şu an için diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.